Herkese merhabalar. Ben Lügen Sarıçiçek. Bundan birkaç ay önce Yolculuk İnsanları sayesinde Benan Bilek'le tanışmıştım. Benan sayesinde de Minimiko ile tanıştım. Minimiko bir çocuk masalları dergisi. Benan Bilek bu derginin editörü, Hayal Şahin masalların yaratıcısı, Görkem Şengüler ise çizeri. Bugün sizlere Şaşkın Kaplumbağa isimli masalı seslendirdim. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler. Sabahın ilk ışıklarıyla başını yuvasından çıkardığında mis gibi bir hava ve berrak bir gökyüzüyle karşılaştı. Bir yerlere gitmek için evinden çıkamazdı. Çünkü o bir kaplumbağaydı ama eviyle birlikte istediği her yere gidebilirdi. Oysa onun hiçbir şey umrunda değildi. Hatta ne havanın güzelliği, ne çam ağaçları, ne de canı nerede isterse orada açan yaban çiçeklerinin baş döndüren kokusu ilgisini çekmemişti. Onun için her gün birbirinin aynısıydı. Değişik bir şeyler yapmak istiyor ve bu değişik şeylerle yeni bir hayatı olabileceğini düşünüyordu. Neredeyse hiç arkadaşı yoktu. Belki onlar gibi olsa arkadaş olabilirlerdi. Onlar gibi olma fikri şaşkın kaplumbağaya çok cazip geliyordu. Bu nedenle sürekli denemeler yapıyordu ama her denediği şeyde başarısız oluyordu. Ne olurdu sanki tavşanlar gibi zıplayarak koşabilseydi? Tabii ki bunu denemişti. Ama bir türlü zıplayamamış, ne kadar çabalasa da bir tavşan gibi koşamamıştı. Kuşlara da çok özeniyordu. Kim bilir uçmak ne harika bir histi. Bunu da denedi. Bir ağaca tırmanamayacağı için zar zor da olsa yüksekçe bir taşa çıkıp oradan kendini bıraktı. Boşlukta çırpmaya çalıştığı ayakları hiçbir işe yaramamıştı. Kanatları olmadan uçulamayacağını anladığında maalesef çok geçti. Çoktan yere çakılmıştı. Ama şaşkın kaplumbağa asla denemekten vazgeçmiyordu. Bir keresinde de kurbağalar gibi olmak istemiş, dere kenarından kendini suya bırakıvermişti. Bir su kaplumbağası olsa yüzebilirdi. Fakat o bir kara kaplumbağası olduğundan suyun içinde bir süre debelenmiş, sonunda suyun dibini boylamıştı. Derede yüzen balıklar ve etraftaki kurbağalar yardımına koşup onu son anda boğulmaktan kurtarmışlardı. Onu tanıyanlar bu yaptıkları ve düştüğü gülünç durumlar nedeniyle ona Şaşkın Kaplumbağa ismini takmış olsalar da her başarısız deneyinin sonucunda yardımına koşuyor, zarar görmesini engellemeye çalışıyorlardı.
Ailesi onun bu durumuna çok üzülüyordu. Ona merak etmeyi, bilmediği şeyi araştırmayı, sorgulamayı, yeni şeyler denemeyi onlar öğretmişti. Ama galiba şaşkın kaplumbağa bunu yanlış anlamıştı. Merak etmek, araştırmak, denemek, öğrenmek başka şey, bir başkasına özenip onun gibi olmaya çalışmak başka şeydi. Ayrıca kaplumbağa olmak harika bir şeydi. Neden bir başkası olmaya çalışıyordu? Ailesi bütün uyarılara rağmen neredeyse her gün kendini tehlikelere atarak bir şeyler denediğini zanneden ama aslında sadece birilerini taklit etmeye çalışan çocuklarının başına büyük bir şey gelmesinden, kendisine ciddi bir zarar vermesinden çok korkuyordu. Son olarak bir kelebeğe özenip yol kenarındaki bir çiçeğe konmaya çalışırken onun ağırlığını taşıyamayan çiçekten düşmüş ve uçuruma yuvarlanmıştı. Yuvarlanırken ağaçlara takılıp kalmasa küçük sıyrıklarla atlattığı bu olaydan büyük zarar görebilirdi. Bu bardağı taşıran son damlaydı. Büyük babası duruma el koydu ve bizim şaşkın kaplumbağa ile bir konuşma yapmaya karar verdi. Bu çok önemli bir şeydi. Çünkü büyük babası her konuda konuşmazdı. Büyük babası ertesi sabah birlikte bir gezintiye çıkalım seninle dediğinde başka bir zaman olsa çok sevinebilirdi. Ama bu kez öyle olmadı. Çünkü büyük babasının ses tonu ve tavrı da buna izin vermedi. Belli ki bir uyarı alacaktı. Bütün geceyi neyi yanlış yaptım acaba diye düşünerek geçirdi. Anlaşılan bunca başına gelenlere ve aldığı uyarılara rağmen hala yaptığı yanlışın farkında değildi. Sabah büyük babası ile birlikte uzun bir yürüyüş sonrası yemyeşil bir vadiye geldiler. Yüksekçe bir yere çıkıp sırtlarını taşa dayayarak oturdular. Manzara muhteşemdi. Şaşkın kaplumbağa hiç sesini çıkarmadan büyük babası ne derse onu yapıyordu. Uzunca bir süre sustular. Rüzgar derede akan suyun o güzel sesini getirmese neredeyse çıt çıkmayacaktı. Şaşkın kaplumbağaya sanki saatler sürmüş gibi gelen bir sessizlikten sonra büyük babası konuşmaya başladı. Önce onu ne kadar sevdiklerini ve onunla gurur duyduklarını söyledi. Sonra uzun uzun cümlelerle kaplumbağaların ne kadar özel canlılar olduğunu anlattı. Mesela evini sırtında taşıyabilme özelliği bir salyangozlarda bir de kaplumbağalarda vardı.
Ayrıca çok uzun yaşadıkları için çok şey görüp geçirdiklerinden hayvanlar aleminde önemli tecrübelere sahiptiler. Bu da onları saygın kılıyordu. Daha pek çok şey anlattı. Son olarak içten bir gülümseme ile "Üstelik çok da sevimliyiz" diyerek sözlerini bitirdi. Şaşkın kaplumbağa bunları hiç düşünmemişti. Biraz utanarak "Yeni şeyler denemek istemiştim" dedi. Büyük babası biraz sert bir sesle cevap verdi. Başkasını taklit etmeye çalışmak, yeni şeyler denemek değildir. Tabii örnek almak başka bir şey. Ondan söz etmiyorum. Vadide yankılanan bu sözlerden yaptığı yanlışı anlamıştı. Örnek almak ve taklit etmek ayrı şeylerdi. Ve örnek alınırken bunların iyi ve doğru şeyler olmasına dikkat etmeliydi. Her canlının kendine ait özellikleri vardı. Bu özellikler onların yaşamı içindi. Yaşamdaki ahenk de bu farklılıkların bir araya gelmesiyle ortaya çıkıyordu. Bunları daha önce düşünemediği için kendine çok kızdı. Demek ki bugüne dek onlar gibi olmayı denemek yerine sadece bir selam verse pek çok arkadaşı olacaktı. Meğer işin sırrı kendim olabilmekteymiş diye geçirdi içinden. Eve dönüş yolunda hep bir kaplumbağa olduğum için çok şanslıyım diye düşündü. Yarın onun için yepyeni bir hayat başlayacaktı. Gece uyumak için kabuğuna çekilmeden önce büyük babası gelip "Seni çok seviyoruz evlat" dedi. Sesindeki şefkat pamuk gibi her yerini sarmıştı. Ve devam etti. Unutma, seni seven sen olduğun için sevmeli. Birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Yaptığı konuşmayla doğruyu bulmasını sağlayan büyük babasını çok seviyordu. Büyük babasından çok şey öğrenmiş ve galiba biraz büyümüştü. Artık kendini şaşkın değil, tecrübeli hissediyordu. Evine girdiğinde çok mutluydu. Ertesi gün her şeyin çok daha güzel olacağını bilerek huzurla uykuya daldı.